Evet arkadaşlar, bir uçuk deneme daha yapıyorum. Bu BlackBerry bir telefon. Malzemelerin arasında atmışım. Bunu can, e, canlandırmak istedim. Baktım bataryası falan yok. Batarya yok ama ben bunu çalıştırabilir miyim diye düşündüm. Birinci kırmızının olduğu yer artı, siyahın olduğu yer eksi uçlar. Siyahın yanındaki yerde telefonun e, bataryasının orijinal olup olmadığını, sıcaklığını vesairesini ölçmek için içte bir içinden bir direnç oluyor bataryanın, oydu. Ama direncin omajını unuttuğum için yani bilmiyorum. Bunu denemeler yanılma yönüyle bulmak için şöyle bir e, sistem yaptım. Şu açıp kapatmak bataryayı e, devamlı verirken şöyle kesip açmaya yarıyor. Şurada da bir sürü dirençler taktım ama olmadı. En sonunda şöyle bir pot koyarak e, ayarlama yönüne gittim. Evet, şu anda beslemeyi açtık. Pil yaklaşık dört volt. Buraya kadar çok iyi geldi. Evet, buradan itibaren açılış sistemine geçiyor. Bir bakıyoruz. Böyle pil orijinal değil. Zaten orijinal değil. Bunu nasıl tanıtabilirim? Bilgisi olan varsa iyi olur. Teşekkürler.